Aslansın aslan, heykelini dikeceğim kız senin vallahi.
Başka bir isteğin var mıydı?
Canının sağlığı.
Ne o, küs müyüz? Bana bak.
Bozuluyordur kız. Varma üstüne.
Ne diyeyim ben sana reis? Küçük kız için uğraşıyoruz burada. Her şeyden nem kapıyor vallahi.
Tabii kız için uğraşıyorum. Tabii de biraz da bu kız için uğraş. Bak 2 günde dünyası değişti.
Neye değişti? Anlamıyorum vallahi. Ne oldu?
Kızın korktuğu başına geldi. Bak Faryalı, Yıldız'ın hayaleti bile senin hayatından bir tabur kadın kaçırdı. Bu kız bunca zamandır tutunup duru. Hep içine attı. Şimdi her sabah Yıldız'la yüz yüze geliyor. Kolay mı be oğlum?
Kadına hak verdim, bu işlerin içinden çıkaman reis, ben sana diyeyim. Oradan oradan esme bana. Zaten tutulmuşum, boynum dönmüyor.
Uzay ben götürürdüm.
Ben hallederim Hanife Hanım.
Oo Uzay. Gözlerimi yaşartıyorsun.
Niye? Normalde yapmıyorum böyle şeyler.
Yok, yapmam. Anormalde yaparım. Olağanüstü hallerde.
Sen yemiyor musun?
Birazdan yerim ben.
Bunun içinde deniz mahsulü yok değil mi? Özellikle karides.
Yok efendim.
O zaman
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Of, uyumuşum. Ne oldu, ses yok mu?
Yok adi heriflerden ses yok.
Çişim geldi ya.
Tamam sabret, sabaha kadar tutmazlar bizi burada zaten.
Mükemmel bir gece oldu.
Gece daha genç.
İşte bunlar bu saatlerde çıkıyorlar çıktıkları zaman.
Ay yok, benden geçti.
Yok yok, sende de bir parti kızı havası var şimdi.
Gözde, iyi misin?
Benim bir lavaboya gitmem lazım.
Çok mu içtin sen?
Yardım edeyim mi?
Yok, ben bunu biliyorum galiba.
Doktor ister misin? Allah Allah.
Allah Allah.
Uzay. Uzay ne yapıyorsun?
Senin hayatını kurtarıyorum.
Ya saçmalama, koy şunu yere.
Mesajlara gir. 2 gündür tanıdığın Gözde nasıl bir şahsiyetmiş gör.
Yapamam ben öyle bir şey. Koy şunu yerine çabuk, gelecek kadın.
Peki o zaman seni dolandırmak için gizli sevgilisiyle kurduğu kumpası da görme. Aslında biliyorsun da ne oluyor ki? Mutsuzluk. Böyle mutlu mutlu yaşar gidersin işte. Gir gir mesajlara gir. Ha evet. Ya çık oradan, mesajlara gir ha. Fake mi ya? Tıkla onu, tıkla. Ne diyor? O kadar özledim ki seni, o gönençin yanında olmana tahammül edemiyorum. Az kaldı sevgilim. Bunu ikimiz için yapıyoruz. Kaldı mı böyle aşklar ya? Ondan sonra bir ömür rahat yaşayacağız. Bu gece o aptal yemekten kurtulur kurtulmaz yanıma koş. Kollarına koşacağım. Hah. Bak, nimetle alay edersen öyle olur işte.
Kolay gelsin.
Ya şunu şarja tak.
Yine mi olmadı? Güldüremedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.